Teşekkür ederim.
Bahisler kapandı.
Evet abilerim, kardeşlerim, yine bir yayınla beraberiz. Yayınıma hoş geldiniz. Bakalım inşallah güzel bir kazanç elde edeceğiz bununla.
9.
Şimdi güzel kartlar isteyelim.
Durun bakayım bu arada.
Ne bakalım? Bakalım bize 15 verdi.
Evet.
15 biraz sıkıntılı.
Şahane.
Ne yapalım? Kalalım arkadaşlar.
Kursa gitme bence.
İlk elden çok riske girmeye gerek yok.
<chuckles> İngilizce kursta öğrenilen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dürüst olmak gerekirse. Hani yurt dışında kursa gidersen okey ama onun dışında gitme.
İnşallah güzel bir oyunda beraber sizlerle. Evet bacım, şöyle bize güzel kartlar ver. Güzel bir başlangıç yapalım. Bahis sever dostlarımız güzel bir şey izlesinler burada.
Şeye var ya hani, neydi bir tane program var ya, saatlik tüm dünyada hocalarla konuşuyorsunuz.
Haydi bakalım. Evet, ilk elden kazandık arkadaşlar. Güzel gideceğiz. Bu bizim için güzel bir şans olsun. Ne yapıyoruz hemen?
Dur bir dakika düşüneceğim.
Tekrardan böyle bir sağdan bir soldan.
Cambly ne?
Haydi şimdi 21 21'i tutturduk mu bu iş oldu, tamamdır.
Cambly miydi? Evet, sanıyorum o. Evet 15. Aynen.
Haydi bakalım. Amca, amca iki masaya birden oturmuş.
Bahisler kapandı.
Aç göz amca.
Bence o daha güzel geliyor bana. Çünkü 30 dakika gerçekten bir İngilizce konuşacaksın.
Evet, güzel güzel güzel. Bakalım ne yapacağız.
Biz çok önceden şeyler vardı.
Evet. Alacağız mecbur arkadaşlar.
Skype'dan
Bakıyorum ne istiyor?
evet, Skype'dan filan bulmaya çalışırdık gruplar filan.
Kart ister. İstemeyelim. Riske gerek yok.
Sırf konuşalım, arkadaş bulalım diye.
Ablanın eli ufak.
Onun çok daha gelişmiş hali bence.
Ne yapalım? Kaderimize ne varsa onu yaşayacağız bu elde arkadaşlar.
Bence o en güzeli. 18.
Evet, biz kart istemedik. Bizi pas geç.
İlk yazdığınızı 15'in yazdığı Cambly değil yazdı.
Ne yapıyorsun? 4.
L ve Y ile.
Evet, 8.
18. Tebrikler pişiyor.
Berabere.
Bence o güzel.
Belliydi zaten böyle olacak. Olsun.
Yabancı dillerle de konuşabilirsin.
Sonuç olarak kaybetmemek de önemli.
O da çok mantıklı. Kesinlikle.
Kaybetmedik mi şansımız devam ediyor.
Kesinlikle katılıyorum. <chuckles>
Bugün buradayız. Kazanana kadar buradayız.
Çok mantıklı ama oradaki Türkleri bulma lütfen.
Parayı vuracağız. Sonra eğlenmeye gideceğiz hep beraber.
Biz de yabancı dil severdik. Bahisler kapandı. Bir de Türkçe öğretme lütfen.
Haydi bakalım. Güzel kartlar isteyelim.
<chuckles>
Ne yaptın bacım sen şimdi bize? 6 verdin. Sonra 16. Ne sıkıntılı.
Emre sen ne düşünüyorsun? Emre'nin de İngilizcesi var sanıyorum.
Sıkıntılı sıkıntılı.
15,
Kalıp bekleyelim.
12.
13'ü hiç sevmiyorum. Daha önce de söylemiştim size. 13 gelmesin de ne olursa olsun.
Bazı ve cutting card 15.
Kart istesey bir dert, istemesey bir dert.
Cambly kısmında mı yoksa İngilizce kısmında mı?
Baştan sona sıkıntı yani. Ne yapıyorsun şimdi, İngilizce mi konuşacağım bize?
Bak işte Şahin o. Ben biliyorum ya oyuncumu.
Haydi bakalım.
<chuckles>
Amcanın kartlar fena değil ha.
O zaman niye oradasın?
Evet ablam. Sohbeti bırak.
Değişik.
Bize para ver. Bize kazanç lazım.
En güzel yabancı birisiyle öğrenirsiniz İngilizce.
Aha bizi patlattın.
Ya bu benim yöntemim bilmiyorum.
Evet, ilk kaybedişimiz. Neyse bu son olsun. Dua edelim.
Duya duya, konuşa konuşa.
Şimdi bize bir 21'i dağıt.
Sonra okuya okuya, yaza yaza filan.
Biz direkt kazanalım hiç oynamadan.
Ben mesela bu hafta içi bir tane internette yazı buldum.
Evet, hayat hikayesini anlatıyor bize şu anda.
İşte ben de konuşarak öğrendim. Arkadaş bulacaksın, konuşacaksın. Bak şimdi,
Sen bize arkadaşlık yapmasaydı olur bacım.
mesela konuşarak, duyarak öğreniyorsun ya hani.
Sen bize güzel kart ver.
Sonra bakıyorsun ki mesela Cambly'yi diyorum değil mi?
Evet, onlu geldi bakalım. 14 isteyelim. Bir kart isteyelim.
Ama yazılışında Cambly derken orada L'yi koyuyor muyum, Y'yi kaçırıyor muyum?
Biraz riske girelim. Evet, Kempli bacım gönder kartımızı bakalım.
Bu durumlar ileride sonra başınıza geliyor. Yani bir de bunun yazma şekli var.
Bu iş biraz sıkıntılı.
Söylüyorsun ama atıyorum Facebook diyorsun ama Facebook'u doğru yazamıyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Biz Facebook demiyoruz. Biz Blackjack diyoruz.
Ya da okuyorsun hatalı.
Sen bize Blackjack kartlarımız var. At bize yeter.
<chuckles> WhatsApp. Aynen bir sürü şey. Yani bir şeyin anlamının 3 tane olması falan. Çok detay var işin içine girince basitten zora.
Evet. Bekliyoruz. Bacım biraz kartları geç de atıyor arkadaşlar.
Bir tane bir şey açtım.
Sohbeti seviyor kendisi.
Neyse ben bunu yazmaya başladım. 13. Baktım kelimelerde mesela business, tamam mı?
Evet.
Çok basit bir kelime olabilir. Ama lar aldığı zaman orada 2 tane S oluyor atıyorum. Nerede o S?
Yani
Gitti. Hata.
bırak abla hayat hikayesini bırak.
<chuckles> Gibi bir sürü şey. Ih.
Sen bize ne yap biliyor musun? Biz 15'te kalalım.
Basit görünüp çıldırtan.
Şaşırtalım seni bir.
Sonra yazarken tekrar edip bir okumuş oldum onu. Bilmediğim kelimeleri çıkarmış oldum.
Ablayla işimiz biraz zor. Ben size söyleyeyim.
Hep öğreniyoruz, bitmiyor öğrenmek.
İşi gücü sohbet. Bak bizi patlattı gene. Gördüğünüz gibi.
Kaldı ki İngilizcem kötü değil şu an.
Ne yapıyoruz?
Ama yine de
Yılmak yok.
sabır, sabır, yaz, patient.
Kazanacağız. Pes etmek yok.
<chuckles> <clears throat> Vesaire.
Daha yeni başladık. Daha sabaha kadar buradayız.
Yani İngilizcesini en çok bence geliştirenlerdenim.
O paraları kazanacağız. Daha eğlenmeye gideceğiz. Para lazım para.
Düştüm geldim.
Para hangimize lazım değil ki.
Aynen. O da çok doğru Emre.
Evet, ne yaptın bize? Yine bir dörtlü verdin.
Mesela
3 iyi. Tamam.
ilk cümle kurduğunda hep önem gerekli ya da önemli için ilk öğrendiğin translate'ten şu çıkıyor bak gerekli de.
Moral bozmak yok. Bir kart isteyelim biz. 14 bizi patlatabilir. Yüksek gelmezse iyidir bakalım.
Necessary çıkıyor, tamam mı?
Hadi bize bir yedili ver.
Ya sonra hep cümle içinde bakıyorsun ki require gibi bir kelime var ama o da gerekli demek.
Çekilek.
Sonra dokümanların da içinde essential çıkıyor.
Evet. Sıra bizde.
Üçüne de bakıyorsun, üçü de gerekli.
Sıra bizde. Bir kart istedik bakalım.
Bir de bunların power durumuna göre, strong olmasına göre değişiyor.
Ne yapalım? 15. Bir kart daha isteyelim arkadaşlar. Bir kart daha isteyelim.
Essential'ı bir yerde kullanacaksın, diğerini ah beynin yanıyor. Ama öğreniyorsun zaman.
Bir kart daha istemesek olmayacak. Belki belli ki patlayacağız yani yoksa.
Ya otomatik beyninin onu kurması biraz zaman alıyor.
Ne yaptın? 19. Kal. Yeter. Yeter. Bizim için yeterli 19.
Zaman ekleri. Benim en çok sıkıntı yaşadığım bence şu.
21 daha iyiydi ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Neydi? Article'ler miydi? Double çok fazla.
Ne yaptın? Evet. Kazandık arkadaşlar.
At'ler, in'ler, on'lar.
Güzel. Bereket versin.
Çünkü onları duymuyorsun.
Bu abla konuşsun biz kazanalım.
Bir İngiliz cümle kurduğunda sen in'i, at'i, on'u duymadığın için kullanmıyorsun.
Ne diyorsunuz? La burada bize İngilizce dersi vermeye çalışıyor ya.
Lisede süpersen yani ve ilgin varsa başla bir yerden.
Evet, bekliyoruz bakalım şimdi. Bacımızı biraz geç.
İşte duymadığın için mesela oralar hep eksik kalıyor.
Bir yolumuzu aldık.
Cümleyi kuruyorsun.
Bir yolunu da aldık mı tamam.
Tabii ki de biliyorsun. At 8 p.m.
3.
şey diyorsun, at 8 diyorsun ya da from İstanbul diyorsun, bir şey, bir sürü bir şey öğreniyorsun ama at onun üstünde ya da
13 gördünüz mü? En uğursuz sayıyı gene bize verdi. En sıkıntılı. Ama kart isteyeceğiz. Buna yapacak bir şeyimiz yok. 13'te kalırsak zaten patlarız arkadaşlar. Diğer elleri görüyorsunuz yani.
gerçekten yazarken filan kullanmak.
Amca zaten 20'liği vurmuş.
Yani bir e-mail yazarken
18'de ne yapacağız? 18 risk ama kalalım.
o in neden unutulur? <chuckles> Neden of'u göz ardı edersin?
Ya berabere ya kaybederiz. Bakalım bakalım.
Harakiri. Neyse. Yapıyoruz bir şeyler. Push tebrikler. <chuckles> Lar nerede?
Ne oldu? Kazandık. Kasa kazandı arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şimdi.
Aslında her şeyi çok iyi biliyoruz ama tam olarak cümle tamamlamak Kesinlikle.
Ablacığım biz de biliyoruz biz de. Senin kadar biz de İngilizce biliyoruz.
Ha kimse de demiyor onu niye unuttun ama yine de sen biliyorsun orada eksik var.
Sen bize kartlarımızı ver boş ver.
Mayıs'ta
He he, en iyi sen biliyorsun zaten, boş ver hadi. Ne yaptı? Bir üçlü yaptı.
Zaten Malta'da herkes yarım yamalak konuşuyor.
Bizi bozdu. Hiç önemli değil.
Ben o yüzden
9. Hemen isteyelim kartımızı. Öyle de isteyeceğiz, böyle de isteyeceğiz.
evet ya Emre. Perfect bir süpersin 15, 18. <chuckles> Türk, evet.
Ne yapıyoruz şimdi? Bekliyoruz. Konuşması bitsin bize kart versin diye bekliyoruz.
Tabii ki istiyorlar Şahin ama şöyle hep küfür öğreniyorlar nedense.
Evet, senden bir kart daha isteyeceğim.
Çünkü mesela belli ülkelerde çok Türk olduğu için önce küfür öğreniyorlar.
Ya Herro ya Merro. Hadi bakalım.
Bu benim hakkımda bir şey diyor mu diye.
Hadi sen de bize kendine küfür ettirtmeden bize güzel kart ver o zaman.
15.
Biz de İngilizce küfür öğrenmeyek sana.
Ağır İngilizce konuşanlar nasıl mesela?
Tamam mı arkadaşlar?
Amerikan İngilizcesi tarzı mı? Nasıl? Ağır İngilizce.
Ah, bizi patlattı işte.
Ya da gerçek İngilizlerden mi bahsediyoruz?
Olacağı buydu zaten. Olsun, pes etmiyoruz.
Çok şanslı.
Yeni tur yeni şans.
Ha, evet, aynen. Mesela bir İngiliz ağır bir İngilizce konuşursa benim için süper.
Bahisleri koymaya devam. Biraz ufak oynayalım şimdi.
Ama bir Amerikalı
Biraz kazandıktan sonra bakalım duruma göre bahisleri büyütelim.
katlanamam. Kanadalı <chuckles> öldüresim geliyor yani.
Biraz ufaktan gidelim şimdi.
<chuckles> Bazı yerler beni böyle şey yapıyor, geriyor.
Evet bakalım. Olur mu dersiniz?
Mesela. Bir de o öyle bir şey var.
Olmadı. Olsun.
Bir de öyle bir şey var.
Olsun, canımız sağ olsun. Devam. Pes etmek yok.
18.
Evet kurupiyer bacım güzel bir kart verdi. Neşemiz yerine gelsin.
Buna 20. Evet, biraz öyleyim Şahin'im. Ya o kadar değilim ama biraz Amerikan İngilizcesini seçenler İngiliz İngilizcesine karşı antipatik olabiliyor bence.
Bu iş yorulmuyor da ya.
Anlamıyorlar zaten.
Ne yapalım?
Ama İngiliz İngilizcesi bence gerçekten daha böyle güzel.
13. Tabii ki de kart isteyelim. Uğursuz sayıyı bize zaten verdi nasıl olsa.
Güzel geliyordu kulağa.
Ne yaptık? Geçmiş olsun.
Alejo hoş geldin. Neyse, benim önerim, tebrikler Push.
Hiç önemli değil. Moral bozmak yok.
Her gün al bir sayfa yaz.
Biraz sonra şansımız döner.
Onu okumuş da olursun. Aç bir şey ve yaz. Bir sayfa.
Bir sağa bir sola koyduk mu bu iş tamam.
Kelimeyi çıkart. Mesela bilmediklerini üstünde hemen.
Evet, yeni tur yeni şans arkadaşlar.
Bak neymiş, ne gibi olabilirmiş.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri ablanın eli küçük mü büyük mü ona çok dikkat etmemiz lazım.
Tekrar onu 2-3 gün sonra tekrar et ve kendinden hoca bul konuş, o kadar.
Daha sonra masadaki diğer arkadaşların elleri de önemli.
Zaten Türkiye'de bir iş yapacaksan İngilizce C1 olmayacaksın.
Buna iyi dikkat edin ha. Ne bak? Bakıyoruz diğer arkadaşların eli ufak.
B1, B2 olsan yeter.
Bizimki büyük. Kalacağız.
O da konuşma pratiği lazım.
Şaka yapıyorum şaka, kalmayacağız.
Bu kadar.
Riske değer.
YouTube'dan da istersen bak ama çok uçucu oluyor bence o.
Evet, gördünüz mü? Ne yapıyoruz? Bir daha kart istiyoruz şimdi.
13. Belki YouTube'dan şu olabilir.
13'e taktı o kafayı zaten.
Bazı YouTuber'lar gerçekten konu konu iyi anlatıyor. Bir, hani nereden başlayayım dersen konuyla devam edersin.
Ne yaptık? 21. Evet, plakayı bulduk. Çok güzel.
<laughs> Hocama katılıyorum.
Bekliyoruz şimdi.
Çok fazla tebrikler.
Kazandık gördüğünüz gibi.
Yani İngilizce bence bile bile pratik yapacaksın, çalışacaksın.
Riske etmeseydik kazanamazdık.
Başka türlü öğrenebileceğin bir şey değil gibi geliyor. Tamam, peki. Oturup 10 saat çalışmana gerek yok.
Bu el ufak giriyoruz.
Bir de yabancı masalar çok mantıklı.
Bu el biraz ufak gidelim. Yavaş yavaş kazanalım çünkü.
Bence. Mantıklı. Bahisler kapandı. Mesela ben şöyle öğrenmiştim.
Evet, geldi yediler.
Bayağı translate kullanarak.
Ondan devam.
No more bets. 14. Mesela 5 tane cümle her gün kullanıyorum.
Haydi bacım bizi bunaltma. Zaten hava sıcak. Paramızı kazanalım, işimize gücümüze bakalım.
Nasılsın? How are you? What did you do yesterday? Bir şey basic, tamam, çok yaşa. Böyle bir sürü basic bir şey ama.
Ne vereceğim bize? 20.
5 tane cümle bugün, tamam mı?
20'de kal. 20 iyidir.
Ya yarın da o 5 cümleyi düşünüyorum.
20 iyidir.
<chuckles> Sonra bir 5 cümle daha yani. Derken bir bakıyordum o 5 cümle artık benim beynimin içinde zaten. Bence de olmuş olabilir.
Ne yapıyorsun şimdi? Vay be, 21'i bulduk.
Kuş bol şans.
Bizi patlattı.
Ya o 5 cümleye sonra bir iki tane daha ekliyorsun.
Olsun, canım sağ olsun.
Bir 3 tane daha ekliyorsun.
Hemen yeni tur, yeni şans.
Ya bir bakıyorsun bir haftada 13-14 cümle artık biliyorsun.
İyi böyle şimdi.
Bu yani. Yani o 5 cümle sonra o yani.
Bir 70'i basalım. Sağlık olur.
Burada bana diyorsun ya, ne haber Hilda, nasılsın Hilda, neler yaptın, niye yoktun Hilda? Al sana 5 cümle.
Burada herkes sohbete gelmiş. Kimse bizden başka para kazanmaya gelmemiş.
Gel bana sor burada işte. Yaz bana, ben de sana söyleyeyim.
Herkes sohbet ediyor.
Pratik.
Verdi bize 9'u.
Perfect Pair harikasın ya ister.
Mecbur kart istiyoruz. Bekliyoruz.
Straight Young. Berkay. Berkay en son rulette sayı atamadığımız mı?
Ne yaptık?
18.
18'i bulduk. Yüksek rakam kalalım. Ablanın eli ufak patlayabilir büyük ihtimalle.
Nasılsınla ne yapıyorsun arasındaki farkı. Nasılsın, ne yapıyorsun?
Evet, ne yapsam bakalım. 17'ler var, 13'ler var.
I am good. Belki iyiyim diyebilirim. How you doing? Ya aslında aynı tarzda bir soru. I don't do anything. <laughs> Playing the game diyebilirim belki sana.
Evet, en iyi İngilizceyi sen biliyorsun. Biz paramızı kazanıyoruz.
Çok fazla bir şey yapmıyorum.
Boş ver.
Oyun oynuyorum.
320 liramızı aldık. Bereket versin.
Evet.
Masada herkes sohbet edince herkes patlıyor haliyle.
İkisi de aynı cümlede sorabilir. Kesinlikle Şahin. Aynen. Emre de bayağı iyi ha. Burada gelip artık Emre'den öğreniyor musun? Bahisler kapandı.
Evet, İngilizce kursu bittiğine göre kartları dağıtıyor tekrar. Ver bir yolunu bize.
Queen. Evet. Perfect diye görüyorum Flash.
Haydi. Olmadı. Olmadı. Şöyle bir düşünüyoruz. Ne yapıyoruz? Kalıyoruz. Kalmak zorundayız.
Kesinlikle. Ben mesela şey neydi? Mesela have you been konusu var, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Herkesin gerildiği.
Masa biraz sakin geçiyor.
Have you been, have you been? Bir tane arkadaşım what have you been dedi bana.
Biz de masaya mecbur ayak uyduruyoruz. Kaybetmeye devam.
Böyle tam beginner zamanları. Ben de ben 2 dakika. Tamam Şahin, görüşürüz. Bye bye.
Haydi okey.
Karşılaşırız bir yerlerde. Ya ayıp niye olsun Şahin?
Okey, başlat bakalım masayı.
Aşk olsun.
6'lar, 3'ler, 8'ler, 10'lar güzel.
Karşılaşırız. Sabaha kadar ben buradayım. Sen uyandığında burada olacağım.
Kafa kafaya gidiyoruz şu anda.
<laughs> Relax.
Geldi yine bizim uğursuz.
Bye bye. Jack var ona.
Geldi gene kapımıza. Devam diyeceğiz.
Hiç hissetme.
Masada eller büyük.
Yani çok hissedeceğin bir duygu olursa rüyana gireriz zaten kötü o anlamda.
Ne yaptık? Patladık.
Kaybettiğinde falan anlarsın.
Geçmiş olsun.
19 push bol şans.
Canı sağ olsun. Devam.
Aa, çok ayıp Şahin. <laughs> Emre ya. <laughs> Bu için. Sen nerede öğrendin Emre?
Yeni tur yeni şans.
Emre, Bahisler, bol şans. Bahisler kapandı tekrar.
Bahisi kapattım.
Yanları kaçırmayalım.
Bize de güzel bir kart ver.
Sürekli bir perfect pair gelme durumu var. Cutting card.
Şimdi kart dönecek.
Şiire inanır mısın Hilda?
Şimdi tur dönüyor. Sıra bizde arkadaşlar.
Şiir mi yazdın?
Bu saatten sonra kazanırız artık.
Yani şiir mi yazıyor? Anlamadım.
Bu kız bize 13'leri verdiği sürece bizim iş sıkıntı.
Sihir, sihir. Okey. Göremiyorum. 20. Aa, sihire inanır mıyım?
Bahisler açıkken marka bahis oynayabilirsin. Ne yaptın, ne ettin?
Neyin mesela?
Görüşmeyeli 20 dakikadan az oldu.
Enerjinin bir sihiri olduğuna inanıyorum mesela. O bir sihir mi bilmiyorum.
Bahisler kapandı.
Yani sihir sendeki anlamı ne?
Sen sihire inan da sen bize güzel kart at. Boş ver.
Nereden
Çok fazla.
Bak gene bizi patlattı. 13 ne zaman gelse patlıyor zaten elimiz.
Sihir oluyor mu ya o? Olmaz bence. Tebrikler.
Olsun olsun olsun, pes etmek yok.
Ritüeller sence sihir midir?
14.
İnadımız inat. İnat tabii Murat. Hadi bak.
Yazık sana.
Tebrikler. <chuckles> Harikasın Berkay.
Bir sonraki elde daha çok şans dilerim. Ha, duydum duydum.
Sihire yakın.
İyi yaptın.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Telepatiye inanıyorum.
Bak hoş geldin.
Enerjiye inanıyorum mesela.
Kardeşinize bir destek olun. Bir el atın.
Bir sürü şeye inanıyorum.
Hep beraber kazanalım, kazandıralım.
Ya ben çok inanmayı da inanıyorum.
Harika, bahisler kapandı. Bol şans.
Güzel güzel oyunumuzu oynayalım.
Bir sonraki
Değil mi?
Bakayım.
sen kasa 9.
İnançlar güzel şeyler, you know.
Yolun açık olsun.
<chuckles>
Önemli olan kararı vermek. Double down 20.
Ne yapalım?
19 Blackjack.
Şaşırtalım biraz. Alalım.
Şöyle şey yapıyormuşum. <chuckles> Şuradan atıyormuşum birazdan.
Evet Spider-Man bacım, sen bize güzel bir kart at oradan.
Ay çok kötü espriler yapıyorum. <chuckles> Evrene ne göndermemi istiyorsunuz?
19 kazandığımız var. Biraz oldu. Tebrikler, bol şans bahisler Yani marka bahiste oynayabilirsin.
Para bizi bulsun. Ritüellerinden. Olumlamalarda bugün.
Ya evet, öyle dertler olabiliyor ama işte
<chuckles> Kaldık kaldık.
bunlar için çok fazla işte hepsi için ayrı bir bahis
18. Tebrikler tebrikler.
Gördüğünüz üzere yine kaybettik.
lazım. Bahisler kapandı, bol şans.
Ne yapayım o parayı?
Şimdi bu el daha dikkatli olalım. Biraz paramızı çoğaltak ki daha yüksek
Kasa
Sence bir şey, kim bana sormuştu ya
bahisler oynayabilelim.
Tabii ki olur.
geçenlerde masadaydım.
Niye olmasın? Double down.
Aşk evliliği mi, mantık mı, para mı?
17.
Zaten hiç yorulmadı.
Her şey para mı?
Hiç masadan kalkmaya niyeti de yok.
Kesinlikle değil Emre.
Her yerde kullanılan bir dil.
Ben parayı
İndirime
İki ileri bir geri, iki ileri bir geri devam ederiz.
kesinlikle güvenilir bir şey olarak görürüm
Yani
Evet,
ama çok
öğrenirsen
sigorta migorta istemez.
olmasına da gerek yok kafasında.
Devam et.
katar sana.
Zaten hiç çok zengin yaşayamadım Emre.
Kasa 20 bir beraberlik var. Bir sonraki
O yüzden o duyguyu bilmiyorum.
Ver bize bir kart ver.
Sigorta zamanı.
Ki yani mesela sen İstanbul'da da bulunan birisisin.
<chuckles>
Ver bize güzel bir kart da neşemiz yerine gelsin.
En çok turist alan şehri.
13.
Ne yapacaksın?
Yani orada bile insanlara ihtiyacın olabiliyor.
13.
Bahisler kapandı.
Bak bak koluna bakıyor. Sanki Spider-Man oldu.
Çok fazla 5.
Birisi en azından sana bir yol tarifi sorsa en azından onları bile halledersin.
13.
Bu insanın hoşuna gidiyor. 2 saniye muhabbet edersin orada.
Çok fazla 14.
Bekliyoruz.
Kasa 10.
Masa böyle sabahtan beri.
Benim için tebrikler.
Double'dan istiyor muyuz?
Tabii ki var. Olmaz olur mu?
Yarım saatte bir el dönüyor zaten.
Bir sürü turistik yerler var.
13. Arka bahis de yapmıyorsun Emre.
Ne yaptın, ne ettin,
Senin için ne göndereyim evrene
Bir kart daha
nerelisin,
bilemiyorum. Para
isteyecek.
nereden geldin, niye geldin muhabbeti yaparsın.
istemiyorsun.
Kasa 20 Burak ve Joker.
Oyunu istemiyorsun.
Tebrik ederim. Bol şans.
<chuckles>
Bahisler açık marka bahiste oynayabilirsin.
Ne yaptı elimiz 16.
İş yapma kız da gittiğine göre.
Şimdi o ablanın eline baktığımız zaman büyük ihtimal yüksek açar.
<chuckles> Çok bir şey kalmadı Emre.
Biz burada kalalım.
16.
Hem yani yeni
Masada zaten sayılar ufak.
Berkay hadi bakalım 20 güzel.
mesela sayede bahisler kapandı. Bol şans.
Pekala.
O kim öyle ya?
<gasps> Dıdıdıdın.
Korku filmi gibi geldi.
Berkay'da gerçekten bu iş yaradı.
Tövbe bismillah.
Bir sonraki turda ne diyeyim?
Bunun dağıttığı karttan hayır mı gelir adama ya?
Bol şans. Cüneyt, Yıldız ve 15.
Tabii ki.
Şurada ismini göremediğim Klaus
Aynen.
Abla gammış. Kalk oradan kalk.
olabilir mi?
Konuşabilirsin.
O arkadaşım.
Ay maşallah.
Gidiyorum.
Elleme sen o kartları.
Süper inmiş. Ben gidiyorum bu elden sonra.
See you.
Sana da bay bay.
Arkadaşım beni azat etti. Kasayı
Gözlüklü sen mi geldin?
Evet arkadaşlar, ben Ahmet, ilerleyen sırada ben geleceğim.
kazanıyor, bir de beraberlik var. Kendinize iyi bakın.
Hello.
Görüşmek üzere. Dealer change.
Baktım hemen koştum.
Evet.
Görüşürüz.
Şimdi gözlüklü arkadaşlar yeni tur yeni şans. Biraz da seni deneyek bakalım hele.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek?
Sanki bir daha gelmeyecek gibisin.
Sana teşekkür ediyoruz. Güzel kartlar dağıtmanı temenni ediyoruz.
Zaten uzun bir masa var. Ben
Ve seni bekliyoruz.
Ha, tamam.
Kapalı bahis.
Şimdi şovunu da yaptığına göre artık kartlarını dağıtabilirsin.
Neye karar verdin şimdi sen?
Fena değil.
Kasaydı. Hoş bulduk Berkay bu arada.
Böyle devam et.
Ne haber, nasılsın?
Güzel. 20 güzel rakam. Hiç riske girmeye gerek yok. Kalacağız, bekleyeceğiz.
Devam dedik. 9.
21'i bulmazsa oyun bizde.
İç güveysinden hallice diyelim.
11.
Durduk.
Kesinlikle öyle.
9 devam dedik.
Yurt dışına çıkarsan
Kim devam ediyor bakalım.
3.
klasik bir şeyler bulmuş olursun. Bu benim
Devam dedik. Maalesef çok fazla.
Vay, bir kart daha istedi. Güle güle.
dönmezse o lazım.
Güle güle sana.
Kral.
Bir de bizimle
Patlat kral da sıra bize gelsin. Bizi pas geç.
İngiltere'de.
Maalesef çok fazla. Sen Gandalf beklerken Gimli'yi buldun.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Berkay olmuş 15.
Berkay 15.
Evet.
Sevgili gözlüklü kardeşim hadi.
Durduk.
Sen de bana şey
Bekletme bizi daha fazla.
Kasa 11.
Ne yaptı? 11.
Kasa 21. Güzel bir başlangıç olmadı arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Umarım diğer elde bunun telafisini yaparız.
Böyle biz ciddiye almayabilir.
Açık bahis yan var. Bahis oynamayı unutmayalım.
Yine güzel bir start yaptınız.
Ama ne demişler? İlk el.
Yani herkeste aynı problemler var Kemal.
Thank you very much.
Of of.
Açık bahis arkadaşlar. Kapalı bahis.
Bilmiyorum.
Bahisçi kardeşlerim.
Artık tüm masalara hakim olman benim hiç şaşırmadığım değil.
Kasa 6. Blackjack için tebrikler.
Evet. Güzel bir blackjack vurdu.
Blackjack için tebrikler.
Kesin.
İyi güzel.
Durduk. Mix için tebrikler.
Keyfimiz yerine geldi biraz.
Soft 14.
Neyse ben burayı seviyorum ya.
21.
Biz bekliyoruz.
Cem Soft 19.
Bizim tuzumuz kuru şimdi.
Benim için en zor olan rulet. Başka bir şey yok.
Durduk durduk.
Ne var sırada?
Kasa 16.
Ne olursa olsun bize ne.
Kasa patlar. Masa kazandı arkadaşlar.
Kasa patlar.
Herkese tebrik ederim.
Güzel patlar kasa.
Mu hoş geldin. Açık bahis.
Çok eğlenceliydi benim için önceden.
Yan var bahis oynamayı unutmayalım.
Biz yine devam ediyoruz. Pes etmek yok.
Hacı hoş geldin.
Sonra işte Ben sonra
Kapalı bahis.
He he, başlar kapalı zaten. Eşek başı var sanki karşıda. Ver bir yolunu, bizi uğraştırma hadi.
Kasa 6.
Tüh. Devam.
Durduk.
Devam. Devam arkadaşlar.
Hacı 16 erken karlar için teşekkürler.
Korkmuyoruz.
Berkay ası gördüm tam 7'yi verirken
Korkan kaybeder her zaman.
geldi.
dedim ki bir blackjack verir miyiz dedim de olmadı.
Siz de tebrik ediyorum.
Double'dan dedik.
Kazanan
Haydi bakalım. Diğer bak çocuğu korkmaz böyle şeylerden.
Class 15.
Ne yapacağız?
ne yazı bu arada görmedim.
Kart isteyeceğiz mi? İstemeyeceğiz.
Galiba şu an Burak olabilir.
Şaşırtacağız.
Yok. Noah.
Kasayı şaşırtacağız. Gözlüklü haydi bakayım.
Durduk. Kasa 12.
Şahin yazmışsın.
Al bir onu patlat canını. Aferin. Aferin.
Masa kazandı arkadaşlar. Tebrik ederim.
Sen giderken biz dönüyorduk o yollardan.
Açık bahis, yan ve arka bahis oynamayı unutmayalım.
O onun elinde patlayacaktı belliydi zaten.
Son bahisler.
Konuşmuyorlar sana. Gözlüklerim nerede? <laughs>
Gözlüklü sen de diğer arkadaş gibi 2 saatte kart dağıtma ya.
Kapalı bahis.
İşimiz var, gücümüz var. Para kazanacağız. Kazandığımız parayı yiyeceğiz.
Kasa 10.
Öyledir değildir.
Kart.
9'u verdi bize ufaktan.
Bu masanın
Devam dedik. Erken karlar için teşekkürler. Hit dedik. 21.
Kartımızı istedik, nasibimizi bekliyoruz.
14'te devam dedik. Maalesef çok fazla oldu.
Ne vereceğim bize?
Cem 14.
Bizi 13'te bırakma yine sakın.
Hoş geldin.
Cem devam dedik. Maalesef çok fazla. Klas 12.
Evet, ne yapıyoruz? İstiyoruz, kart istiyoruz.
Göre
Ver bakayım gözlüklü bize güzel bir kart.
Klas maalesef çok fazla.
Patladık.
Kasa 14. Kasa patlar.
Serbest. Diğer adaya hoş geldiniz.
Kazananları tebrik ederim.
Yani
Açık bahis, yan ve arka bahis oynamayı unutmayalım.
Hemen durmak yok arkadaşlar. Seri bir şekilde. Zaten sabahtan beri bir ileri bir geri mehter marşı gibi.
Açık bahis, yan ve arka bahis oynamayı unutmayalım.
İki kazanıyoruz, bir kaybediyoruz. Bir kazanıyoruz, iki kaybediyoruz.
Aa, ay bahisten kapandı.
Kapalı bahis.
Ama ne yapıyoruz? Bekliyoruz.
Kasa 9.
Sen hoş geldin.
16 çok sıkıntılı.
Durduk. Flash için tebrikler.
Dışında bir sürü iş var arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Kalmayı tercih ediyoruz.
Hacı 19.
Daha çok sevebileceğiniz Türklerin çalışacağı işler vardır. Araştırmak lazım.
Erken karlar için teşekkürler.
Bizim 6.30 iyi yerlere gidelim.
Durduk.
16.
Biz de erken kaldık.
Maalesef çok fazla.
Bize niye teşekkür etmişsen?
Maalesef çok fazla. Cem 13.
Ben Emre'den hiçbir şey anlamadım bu arada.
13 Cem gönder bakayım.
Durduk durduk durduk. Kasa 13.
Teşekkür ederim.
Kasa 21. Gelecek oyunda herkese bol şans arkadaşlar.
Ne yaptık? Patladık.
Ben bu konuda nasıl
Şaka.
Açık bahis, yan ve arka bahis oynamayı unutmayalım.
120'yi koyduk.
Yeşili geçti diye.
Bu elde de bir küçük gireceğim. Ondan sonra büyük girmeye başlayacağız arkadaşlar. Yeter. Bu saatten sonra şansımız artık dönmesi lazım.
Son bahisler. Kapalı bahis.
Bakalım ne olacak. Yoksa böyle sabaha kadar oynasak bir şey kazanamayız. Bari kaybedeceksek de hakkıyla kaybedek yani.
Kasa 12.
12. Ne yapak?
Son 18.
Söyleyeyim. Evet, sizi duyar gibiyim arkadaşlar.
Durduk. 14 Cem'de.
Ben de sizinle aynı fikirdeyim.
Cem 21. Erken kararlar için teşekkürler. Cem 7. Devam dedik.
Şu el bitsin de şöyle güzel bir büyük girek ya.
14.
Bir kazanak da keyfimiz yerine gelsin.
27 demeyi çok isterdim ama gelecek ay artık 28 olacak.
Ver.
Gittikçe 30'a yaklaşıyoruz Berkay'la.
Kal. Burada kalak. Zaten bu el çok önemli değil. Bir dahaki el.
Şu an tebessüm ettirdin yani. Teşekkür ederim. Gerçekten. Çocuk gibi sevindirdin beni.
Gözlüklü kartları güzel karıştırdın mı acaba?
Berkay 15. Devam dedik. Maalesef çok fazla. Kasa 20.
Evet. Kaybettik. Olsun, hiç önemli değil.
Cem tebrikler.
Ne yapıyoruz? Şimdi güzel bir rakam girelim. Şöyle bir bin girelim mi arkadaşlar?
Açık bahis yandı arkadaşlar. Bunu unutmayalım.
Ha? Yanına da birer tane elli koyak mı? Şaka. Bir tane bin yeter.
Senin yaş kaç Berkay? Son bahisler.
Bir binlikle başlayalım. Hadi bismillah.
Kapalı bahis.
Ver bize güzel kart.
Kasa 6.
Güzel güzel. Moral bozmak yok.
Cem 12. 32.
Hemen bir kart isteyelim, bekleyelim.
Durduk.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Alır mıyız bu el?
Nerede yaşıyorsun? İstanbul mu? Hacı 20. Durduk.
Bize bir 4 ver de keyfimiz yerine gelsin. Haydi.
Kral İstanbul'da çok stresli ya.
Haydi bakın, plakayı tutturur muyuz?
Kasa 6. Devam dedik. Cem 16.
Güzel. Güzel.
Durduk.
Evet.
13.
13.
İşte biz Malta'dayız.
Gene geldi uğursuz sayı. Tipine sıçtırın. Kalacak mı? Riske giremeyiz daha fazla çünkü.
Utku hoş geldin.
Büyük oynadık bu el.
Durduk durduk. Kasa 15. Kasa patlar.
Allah bereket versin.
Kazananları tebrik ediyorum açık bahis. Berkay başarılarını
Hemen bir tane daha binlik yapalım mı? Yapıyoruz. Ne yapalım? Yanlara birer 250 koyayım mı? Haydi bakalım. Şimdi bir bilek çek vururuz. Bu iş tamam.
Kapalı bahis.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Son.
Ver onu.
Blackjack için tebrikler. Blackjack için tebrikler.
Aferin, aferin.
12.
Flash için tebrikler. Cem 21.
Aa, bayağı iyi.
Evet, parayı aldık. Baba kaçar arkadaşlar. Bu elden sonra baba gider pavyona.
Ben saç kalmamasına inanırım yani. Ben geçenlerde İstanbul'daydım.
Biraz para ezmeye.
Hmm.
Madem haydan geldi huya gitsin.
Yani hiçbir şey yapmama rağmen, normal oturmama rağmen ben bile strese girdim. Erken kararlar için teşekkürler.
Biliyor musun, unuttum ben.
Durduk.
Daha da biliyorum.
Cutting card şu diyorsun abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haramı helale katmıyoruz.
Zaten
Haramı haram yerde harcayacağım.
öğrendim.
Ama hoş harcayacaksın. Yemesini bileceksin.
Berkay 17.
Ya bir an küçükken geri döndürdüm aklıma falan.
Durduk.
Bu arada tekrar ediyorum arkadaşlar.
Sevim.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu kardeşinize destek olmayı unutmayın.
Kazanmak sevdim yapın.
Bak kız orada
Kendinize de iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ben sana yok canım.
ama
Bir dahaki yayında görüşmek üzere.
Sen abi.
gidiyordu sürekli.